beş yüz kırk iki gündür Gülistan Doku yok. Tuncay Sonel Gülistan'ın bu köprüden atladığını, intihar ettiğini söylemişti ve size bedeni vereceğim demişti. Biz kızımız intihar etmedi dememize rağmen baş şüphelileri var. Önceki gece darp edildi. Önceki gece zorla araca bindirilmeye çalışıldı. Sabah üzerine bağırılıp çağrıldıktan sonra Gülistan Doku sırra kadem bastı. Ve o sır o gündür bugündür çözülmüyor. Tuncay Sonel'e bu evde kriminal inceleme yapılmıyor. Bu aile yargılanıp sorgulanmıyor demiştik. Evlerini taşıdığı anda evlerini taşımasın, belki kızımızın bir parçası bu evde dediğimiz için Engin Yücel bize elli bin T L'lik tazminat davası açmıştı. Baş şüphelinin üvey babası. Perşembe günü ben yargılanacağım. Kardeşimi alanlara üstüne para vereceğim. O mahkemede yine bir karar çıkmayacak. Çünkü Engin Yücel hiçbir mahkemeye gelmiyor. Mahkemeden mahkemeye dolaşan, dolaşan biz ve ben ve ailem Gülistan'ın sevdikleridir. Engin Yücel ve ailesi kim ki bu kadar korunuyor? Ve zorla getirilme kararı neden onun hakkında çıkartılmıyor? Biz çarşamba günü, çarşamba gecesi Tunceli Adliyesi önünde oturacağız. Bizi değil, Zayn Alabaroğlu ve ailesini yargılayın, kızımızı bize verin diye. Sabahında duruşmadan sonra Ordu'ya yürüyeceğiz. Tuncay Sonel'in yanına. Tuncay Sonel'den kızımızı isteyeceğiz. Madem kızınız intihar etti dedi. Madem bu aileyi gece yarısı bu kente özel güvenlikli bir şekilde evini taşıttırdı. Bize kızımızın bedenini versin. Cumhurbaşkanı ile görüştüğümüzde bir Rus vatandaşı nasıl gelip benim vatandaşımı alır bu ülkede? Olur mu böyle bir şey? Gülistan Doku bulunacak. Zayn Alabaroğlu ve ailesi yargılanacak demiştim. O gündür bugündür o sessizlik bozulmuyor. O sessizliğin bozulabilmesi için Gülistan Doku ve ailesini değil, baş şüphelilerini yargılayıp Gülistan'ı bulmaları için biz bu yola çıkacağız. beş yüz kırk iki gündür bizim kızımız yok. Biz ne acılar bu köprünün başında çektik. Kimsenin umurunda değil. Bu sessizliğin bozulabilmesi için, kızımızın bulunabilmesi için ve faillerinin yargılanabilmesi için ve Tuncay Sonel'in evet Gülistan'ın başına bu geldi diyebilmesi için ben ve ailem Perşembe günü Tunceli Adliyesi önünde Ordu'ya yürüyeceğiz.